Dünyada çığır açan eksozom tedavisi artık Türkiye'de.
Eksozom, kanda bulunan hücrelerin birbiri arasında haberleşmede kullandıkları çok küçük boyutlarda, bizim nano boyutlarda olarak adlandırdığımız çok küçük keseciklerdir. Eksozom yöntemini hastalarımızda kullanıyoruz. Özellikle kullandığımız iki yer var. Bunlardan bir tanesi yumurtalıklardaki yumurtaların sayısının arttırılması ve yumurtanın gençleştirilmesi. Çok az yumurtası kalmış, gerek genç yaşlarda gerek daha ileri yaşlarda kadınlarda yumurta sayısını arttırmak için kullanıyoruz. Daha önceden yumurta sayısı az olan hastalarda yumurta sayısı arttı. Daha önceden döllenme gerçekleşmeyen hastalarda yumurtanın döllenmesi gerçekleşti. Daha önceden embriyosu gelişmeyen hastalarda embriyo geliştiğini, hatta güzel embriyolar geliştiğini ve 5. güne kadar giden kaliteli embriyolar olduğunu gözlemledik. İkinci kullanım yerimiz ise özellikle erkeklerde, sperm bulunamayan erkeklerde testislere eksozom uygulanmasıyla acaba sperm elde edebilir miyiz ve kaliteli spermler elde edebilir miyiz diye düşündük ve bunu uygulamaya başladık. İlk sonuçlarımız gerçekten güzel.
Eksozom tedavisi hakkında daha detaylı bilgi almak için lütfen bizi arayınız.